Ben Medeni Arifoğlu. Göz göre göre öldüm. Karaciğer nakilli, böbrek kanseri bir hastaydım. Hapishane günlerim çileyle geçti. Günde 19 ilaç kullanan bir hastaydım ama umursamadılar. Ölüm döşeğine kadar zindanda tuttular beni. Bingöl'de hayırsever bir iş adamıydım. Legal hareketlerim illegal kabul edilip hapse atıldım. Malatya cezaevinde ağır hasta bir mahpus olmama rağmen çekmediğim çile kalmadı. Apandistim patlayana kadar sevk edilmedim. Patlayınca günlerce yoğun bakımda kaldım. Oradan oraya sevk edildim ama bir türlü infaz erteleme verilmedi. Ölüm döşeğinde bir deri bir kemik kalmışken sonunda tahliye edildim. Ellerinden kurtuldum, Rabbime gittim. Zulmedenlerden çok şikayetçiyim.